Örnek numune alacak arkadaşlar için ufak bir tanıtıcı video çekmek istedim. Elektrik prizimiz tuvaletin oradaki kolonda. Oradan buraya elektrik getirebilmek için veya yan, e, yan laboratuvardan uzatma kablomuz var. Bu ne işe yarayacak? Özellikle bu pompamızın bütün alanda işlevselliğini sağlamak amacıyla e, kullanılacak. Örneği alacak arkadaşımız önce burada biriken suyu şuradaki giderimize boşaltacak. Daha sonra varilin kapağını açıp bu kirli su dalgıç pompasını kirli su dalgıç pompasını daldırarak, hortum henüz ayarlanmadı, varilini dolduracak on beş litrelik. Bu pompa maksimum beş metre yüksekliğine basabiliyor ve kirli su için özel e, dizayn edilmiş. Dolayısıyla tıkanma gibi bir riski yok. E, hidrolik deneylerimiz için aldık ama bu amaçla da kullanılabilir. Dilediğiniz ister normal pet, e, tercihen ortadaki, ister normal damacana, e, örnek on beş litremizi hemen bunu varile daldırdıktan sonra önce tabii karıştıracağız. Mikserimiz Erol Bey'de. Erol Bey hazırlayacak. Mikserle gerekli karıştırma yapıldıktan sonra bunu varilin içine daldırıyoruz. Burada hortum olacak. Hortumla saniyeler içerisinde e, varilimizi dolduracağız. Sonra e, kirlenen pompayı hızlıca temiz sulu kovada veya e, laboratuvarımızın lavabolarında yıkayıp tekrar diğer varillere geçeceğiz. E, aynı şekilde e, merdaneyi de, karıştırıcının merdanesini de bir şekilde yıkayacağız. Şimdilik sistemimiz böyle görünüyor. Aklınıza takılan soru olursa e, tekrar haberleşiriz.